Ev, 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 evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Solar Smash yani dünya yok etme oyunu oynuyoruz. Bu sefer Jüpiter yok edeceğiz. İlk önce Jüpiter'e kara delik ne oluyor diye çok merak ettim. Aa, ay varmış.
Herkes dünya yaptı, biz Jüpiter yapıyoruz.
Ya da dünyaya şöyle, ay Jüpiter'e meteor düşse ne olurmuş? Çünkü Jüpiter'le uydusu çarpışacakmış. Ay uydusu meteorla çarpışacakmış. Hiçbir şey olmadı diyecektim. Gaz olduğunu unutmuşum Jüpiter'in. Yeni bir kırmızı leke oluştu.
Gaz bir şey nasıl parçalanır acaba?
Bir de şunu atsak kaç tane oluyor? Yok ettiniz.
Hiçbir şey olmuyor. <laughs>
Bu ne yapacak?
Başta Jüpiter'i yok edemedim olacak diyecektim de.
Bak, Jüpiter gaz oldu.
Evet, Jüpiter'i yok edemedim.
Karbondioksit oldu. Gezegenin rengi değişti. Bakalım şu ne yapacak gezegeni.
<laughs> Merkür'ün büyük ve gaz hali artık o.
Gezegeni yok edecek büyük bir uzaylı.
Yumruk atacak, eli içinden çıkacak.
Hiçbir şey olmuyor ki.
<laughs> Hiçbir şey olmuyor buna.
Jüpiter kum torbası gibi. Şunu atsak.
Bunu yenilemeye de gerek yok. Vur babam vur.
<laughs> Ben şunu açayım. Uzaylı teknolojisi.
Ha, her yere uzaylı teknolojisi. Adamlar zaten o teknolojiyi yapmış.
Şimdi her yere bomba atıyorum. <laughs> Birazdan patlayacak.
Bak, yaşayan kişi sıfır, ölen kişi sıfır.
Gezegen bombalarla patlıyor. Uzaylı teknolojisi bombalarla.
Sonra yine buharlar eski haline dönüyor.
Aa, burada kaldım. Ben gidiyorum.
Tamam, insanların kulağı patladı mı sesinden.
<laughs> Ya Jüpiter yıkılmaz gezegen. Bunları bile
Başlık Jüpiter'i yok ettim olacaktı, yok edemedim <laughs> olacak.
yanlışlıkla bomba fırlattım. Bunlar ne yapıyor?
Tamam, kulak patlıyor, kulak.
Çok fazla arda arda atmayacağım. Dört tane atmışım. Bunlar çok fena.
Arkadaşlar burada kanallarımıza abone olmayı unutmayın.
Jüpiter'e ay atacağım.
Ve Ay ile Jüpiter birleşecek.
Dünya atıyoruz.
Aa, dünya atıyor.
Ve Jüpiter'in her yerine dünya fırlatacağız arkadaşlar. Jüpiter parçalanacak.
Dünya ne ara üç oldu?
<laughs> Dünyanın dört tanesi çıktı.
Dünyaya Ay atıyoruz, Jüpiter'e dünya atıyoruz.
Jüpiter'i tek yıkma yolu buydu arkadaşlar.
Yo, gene olmuyor. Eski haline dönüyor.
Peki bu ne yapıyor? Ya Jüpiter'i yıkmak imkansız. Aa, yıkılıyor.
Gezegen mahvoldu. Bu yıldırım bütün gezegenlerin korkusu. <laughs> Ya, geri doğuyor ya gezegen. Ne biçim bir gezegensin sen? Ekrana o kadar çok bastım ki. Jüpiter'i yok ol yok oluyor Jüpiter. Jüpiter. Yok oldu. Hani sürekli değişiyordu.
Evet arkadaşlar, Jüpiter'i yok ettiğimize göre videoda bu kadar olsun.
Evet. Gör, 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 görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.